Yay ve yükselen yay burçları Mars İkizler transitinde yeni ay etkilerine geçmeden önce Mars İkizler transitinde alacağınız etkilerle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere de. Çünkü tam karşı evinizden alıyorsunuz bu transiti. Yani üçüncü kişilerle olan etkileşimler, uzun süreli beraberliklerin tamamı, bir yılın uzun süreli beraberlikler, uzun dönemli sevgililikler, evlilikler, ortaklıklar, hukuki süreçler, danışmanlıklar ve benzeri. E, aynı zamanda açık düşmanlar evidir e, yedinci ev ve sizin yedinci evinizde Mars var. E, en azından altı ay boyunca ikizler hem ileri harekette hem geri harekette karşı evinizde olacak. Peki siz bu e, Mars transitinden nasıl etki alacaksınız? Yeni ay da bu etkiye dahil. Şimdi Mars bulunduğu yere hareket getirir. Bir miktar agresyon getirir. Çünkü Mars e, savaş gezegenidir. Mücadele gezegenidir. E, amaçlarımız uğruna neyi ne kadar göze alabileceğimizi e, Mars'ımız e, gösterir. Mars hangi burçtaysa ne için ne şekilde savaşırız? Savaşma gücümüz, irade gücümüz, e, istediğimizin peşinde koşma gücümüzü Mars gösterir. Tutunabiliyor muyuz? Çabuk mu vazgeçiyoruz? Kurban e, psikolojisine mi geçiyoruz? E, dırdırcı mıyız? E, ve benzerleri gibi. Şimdi ikizlerdeki Mars e, sizin tam karşı evinizde olduğu için o yedinci ev konularını tetikleyecek. Yani yedinci ev konularını hareketlendirecek. Şimdi ikizler iletişimin e, en temel anlamıyla iletişimi temsil eden bir burç olduğu için e, eğer e, hali hazırda devam eden bir ortaklığınız varsa belli konularda e, ortaklık süreçleriyle ilgili çekişmeler yaşanabilir. Birbirinizi yanlış, tarafların birbirini yanlış anlayacağı durumlar çok fazla oluşabilir. Ee, bir miktar çatışma enerjisi tetiklendiği için gerginlik ve gerilimler yaşanabilir. Benzeri etkileri evlilik ve uzun süreli sevgililiklerde de yaşayabilirsiniz. Hukuki süreçlerde e, uzlaşılamayabilir mesela. E, çekişmeye gidebilir bazı e, davalar gibi gibi. Bu Mars'ınız e, onuncu ev ve dördüncü evlerinizde de bu yeni ay ile birlikte tek kare yapacak. Yani aile ve kariyer konusunda da bir e, etkileşim yaratacak. Hızlı bir etkileşim, benzeri etkilerin e, olduğu. Şimdi onuncu ev hem sizin kariyer alanınızdır hem de e, toplum önündeki statünüzü belirleyen tüm koşullardır. Buna medeni durumunuz da girer. Buna işlerinize aldığınız ünvanlar da girer. Hayatta statünüzü belirleyen ne varsa onlar da girer. Şimdi eğer yedinci evinizden onuncu evinize bir E, kare varsa e, bu anlamda ünvan değişimini gerektiren koşullar oluşabilir. Yeni ay ile beraber devam eden günlerde de. Peki yeni ay e, hangi evinizde? on birinci evinizde. on birinci ev aynı beşinci ev gibi güzel bir evdir. Umutların evidir, hayallerin evidir, arkadaşların evidir, iş arkadaşlarının evidir, e, ideallerin evidir, e, yardımlaşma, e, dernek, vakıf ve benzeri gibi kurumların evidir. Eğer bu gibi e, dernek, vakıf ve benzeri kurumlarda görev yapıyor iseniz, e, maddi ve manevi konularda e, uyumlanma gerektiren durumlar oluşabilir. E, maddi hak edişlerin kazanımına yönelik bazı e, adımlar atılabilir. Adaletin sağlanmadığını e, düşündürten konularda hukuki süreçler başlatılabilir. Arkadaşlar ve iş arkadaşlarıyla ilgili bir e, ev olduğu için de yine aynı şekilde adaletin, ilişkilerde adaletin sağlanmadığı, e, ahengin, uyumun bozulduğunu düşündürten konular gündeme gelir. Bunlar girebilir. Bu konularda taraflar karşı karşıya gelebilir. Bazı konular e, da siz, bazı konularda karşı taraf e, durumu daha böyle e, büyük mercekten masaya yatırmak isteyebilir. Bunlar taraflardan birine ya da her ikisi itici gelebilir gibi gibi gündemleriniz oluşabilir. Peki e, Neptün var sizin dördüncü evinizde. E, ve Mars transiti boyunca Mars bu Neptün'le şey olacak, e, kare halinde olacak. E, diğer burçlarda söylediğimizin aynısını söyleyeceğiz. Bu kare hoş bir kare değil. Yani kare genel olarak şeydir. E, hangi ev konularında kare yaşıyorsak o ev konularında çözmemiz gereken bir sorun vardır ve bizi eyleme sevk eder. Ama bu bir Mars'ın karesi ise Mars e, hareket zaten kendi enerjisi hareketi vardır. Neptün de e, bu hareketi kesen bir enerjidir. O yüzden bir bulanıklık verir, pus verir, sis verir, kafa karışıklığı verir. Bütün bunların dışında e, dördüncü ev e, hem çekirdek hane hem geniş haneyle ilgili olduğu için böyle su arızaları oluşabilir. İç mekanda, bu ofiste de olabilir, evde de olabilir, çekirdek ailesi yaşadığı evde olabilir, geniş ailesinin yaşadığı evde olabilir. Muhtelif su arızaları e, oluşabilir. E, borular patlayabilir, borularda arıza olabilir, su, su sızıntıları oluşabilir. Hiç temenni etmem ama böyle evi su basma ve benzeri e, durumlar oluşabilir. Herkes muhtelif katlarda yaşadığı için. Bunlar e, yeni ayın doğrudan etkileridir. Yeni ay ile başlayıp devam eden süreçlerde de kendisini gösterebilecek etkiler. Ailevi konularda, e, yine çekirdek aile veya geniş aile konularda e, kafa karıştıran durumlar oluşabilir. E, muallakta olan e, konular biraz e, öbek öbek önünüze yığılabilir bu altı ay boyunca. Bitmemiş, tamamlanmamış konular da önünüze e, fazlasıyla gelebilir. E, onuncu evinizdeki o Başak e, stelyumu maddi olarak hak edişlerinizle ilgili e, Bu hak edişi, hak edişi zamanı gelenler için e, bazı parasal e, konuların e, la ilgili alacakların tahsilini yaşatabilir. Genel olarak etkiler böyle keyifli, huzurlu bir e, yeni ay geçirmenizi dilerim. Siz değişken burçsunuz, bitiremedim sizi. E, yeni ay evet öncü burçta ama e, gökyüzünde böyle değişken etkisi de biraz fazla. Yani eminim siz de hissediyorsunuzdur. Son bir iki yıldır yaşamınızda kök değişiklikler oldu. E, iki bin yirmi üç yılında Jüpiter'in Koç'a geçmesiyle birlikte her şey sizin için daha güzel olacak. Sevgilerimle.